Hello, merhaba arkadaşlarım, ne yapıyorsunuz? Çok güzel bir tarifle geldim. Ya yiyenler ne yaptın sen böyle, bu nasıl bir tatlı dediği bir tatlı tarifi. Bal kabağıyla olan mis ama mis tarifi. Hadi birlikte yapalım. Kural aynı. Bir gece önceden şekerle ıslattığımız kabaklarımızı suyunu görüyorsunuz. Pişirdim azıcık yumuşayana kadar. Daha sonra da blenderdan geçirdim. Tam açılımı bir gece önceden bir su bardağı, 1,5 su bardağı kabağın üzerine koyuyorum. Bir gece bekletiyorum. Suyunu salıyor. Hafif pişiriyorum. Zaten yumuşuyor. Daha sonra blend ediyorsunuz. Şu anda da muhallebisini hazırlamaya geldi. Şahane bir muhallebi hazırlayacağız. Tadı efsane olacak. 3 su bardağı sütün içerisine yarım çay bardağı un koydum ve yarım çay bardağı da buğday nişastası koydum ve güzelce karıştırdım. Kıvama gelecek şimdi güzelce. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel bir muhallebi oldu. Altını hemen kapattım. İçerisine tereyağısını ve vanilyasını kattım. Birazcık daha karıştırdım. Hafif soğutacağım. Arkadaşlarım o kadar basit bir tarif ki ve herkesin bu ne ya nasıl yaptın çok güzel diyeceği bir tarif. Ve gördüğünüz gibi pudingle yapardık bunu, böyle püsküvülü pasta, pudingli püsküvülü pasta. Hepimiz severiz. Türk pastasıdır. Severiz, yeriz. Aynısının farklı bir versiyonunu yapacağım. Gördüğünüz gibi blend ettiğim bal kabağını üzerine ilk başta koydum bir set. Daha sonra ikinci seti çıkıyorum şu anda. Tekrardan üzerine bal kabağı koyacağım. Daha sonra üstüne muhallebisini koyacağım. Şeklini şüklünü güzel yapayım da yani güzel olsun. Muhallebisini koyuyorum bakın güzelce. Bir muhallebi, bir bal kabağı da koyabilirsiniz. Öyle biraz karışık oluyor. Ben iki tane bal kabağı, iki tane muhallebi, iki tane bal kabağı şeklinde yaptım. Tekrardan bu şeyi çok seviyorum ya. Bu püsküvileri böyle dizmesini çok seviyorum. Küçükken de böyle çok yapardık, severdik. Aynısının işte farklı bir versiyonu da gerçekten. Yine güzelce şeklini verdim. Bence bana kalırsa iki bal kabağı, iki muhallebi, iki bal kabağı yapın, şekilli oluyor. Bir bal kabağı, bir muhallebi yaparsanız birazcık böyle renkleri birbirine karışıyor gibi olacak. Gördüğünüz gibi son katı çıkıyorum. Bir müteahhit edasıyla. Orası biraz kaydı, onu düzelteceğim biraz sonra. Kamerada düzeltemiyorum. Heyecanlanıyorum siz bakarken. En üstüne de şahane krem şantimizden döküyorum. Çok güzel olacak. Muhakkak denemeniz gereken bir tarif. Bal kabağının üzerine, bal kabaklı tatlımızın üzerine krem şantimizi şekilli şüküllü koyduktan sonra cevizlerimizi üzerlerine serpiyoruz. Bakın böyle bile çok güzel, hafif, gerçekten şahane bir tatlıydı. Bakın görünüşte böyle, tadı da efsane bir tatlı. Muhakkak denemelisiniz. Hadi kalkın hemen bu tatlıyı deneyin. Deneyecek olanlara afiyet olsun.